Allahu Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretleri artık <clears throat> bazı geçmiş tarihin böyle kendisini ulemalar arasında yerleştirenler vardı. Evliya Allah'tan da onu yere bugün kapattılar mı yandan ne var mı?
Yok da bir şey var.
Ha?
Bir şey var ama anlamadım.
On zırlaydı bir ara namazda da o zaman bir şey yaptılar. Allahu Zülcelal tabi evvela ilimleriyle amel edip de sonradan ilimlerinden birisini terk ettikleri vakitte meselüllezîne hummilü't tevrâte sümme lem yehmiluhâ dedi bize. Evvela <clears throat> Allah'ın kitabıyla amel edenlere kitab-ı ilahi yüklenenler denilir. Yani hamele-i Kur'an diye methedilir. Kur'an'ı yüklenenler, Kur'an'ı yüklenenler, Kur'an'ı ezberleyenler değiller. Ezberleyip de onunla amel edenlerdiler. Bir insan Kur'an'ı hiç ezberlemese de onunla amel ederse hamele-i Kur'an olur. Ama Kur'an'ın A'sından Z'sine kadar hepsini eksiksiz bir anda okuyacak kadar olsa hamele-i Kur'an değil. Mühim mesele o Kur'an amel etmek için gönderilmiş, ezberlenmek için değil. Zaten levh-i mahfuzda yazılı. Sen ezberlesen, o ezberlese onun bir şey ardırmaz. Hamele-i Kur'an olmak için Kur'an'la amel etmeye bağımlıdır. Onun için daha evvelki <clears throat> ümmetlerden de Kur'an'ın bütün kitapların bütünüyle amel ederken sonra birisini terk ediyor. Yani bu hem korkunç hem uyarıcı Allah'ın bir örneğidir. Allah'ın gönderdiği kitabın bütünüyle amel ederken arada bir örnek veriyor Cenab-ı Hak. Bakıyorsun ki Musa Aleyhisselam'ın tarafında kalmıyor, gidiyor Firavun'un tarafına. Firavun gibi yaşamıyor ama onların saflarında oluyor.
Çünkü Firavun kavmi ona dedi ki sen Musa'nın yanına ne olur gitme. Sen Musa'nın yanına gidersen İsrail oğullarından kimse bizim yanımıza kalmaz. O da gitmedi. O da Bal'am. Kitap yüklenen merkeplere Cenab-ı Hak onu benzetti. Ve arkasından <clears throat> Allah-u Zülcelal Yahudilerin biz Allah'ın oğluyuz dedikleri, Allah'ın sevimli kullarıyız derler, zulmederler, zulümle insanları ezir çiğnerler, merhamet duygularından hiçbir şeyleri yok. Derler ki biz eğer Allah'a sevilmiş olmasaydık Allah bize nusret vermezdi. Onunla da daha çok birbirlerini över, fahırlanırlar. Cenab-ı Hak da şimdi diyor ki,
Kul ya eyyühellezine hâdû
evet, kul ya eyyühellezîne hâdû. O Yahudilere de ki ey Yahudiler,
in za'amtum
İn za'amtum ennekum evliyâullah, siz kendinizi Allah'ın dostu zannediyorsanız, Allah'ın sizi sevdiğini iddia ediyorsanız,
min
fetemennevul mevte. O zaman niye hem Allah'ı seviyorsunuz, Allah'ın dostusunuz? O zaman ölümü isteyin. Dostunuza, sevdiğinize kavuşmaktan niye kaçıyorsunuz? İn küntüm sadıkın. Eğer Allah bizi seviyor, biz Allah'ın dostuyuz diyorsanız, o zaman Allah'a kavuşmak için ölümün isteyin. İn za'amtum ennekum evliyâullâhi min dûnil müminin.
dunin nâs
Müminlerden <clears throat> başka sadece siz Allah'ın sevimli kullarıysanız, Allah'ın dostlarıysanız ölüm isteyin.
ve lâ yetemennevnehu ebeden
Vela yetemennevnehu ebeden. Ve Habibim, onlar bak ebediyen ölüm istemezler. Çok kaçarlar orada.
bimâ kaddemet eydîhim
Niye istemezler ölümü? Allah'ın dostu değil de önlerini, kabirlerini isyanla doldurmuşlar. Fîmâ kaddemet eydîhim. Önlerine gönderdikleri hata, isyan, günahlarından dolayı ölümü hiç isteyemezler. Evet.
Vallahu alimun bizzalimin.
Vallahu alimun bizzalimin. Onlar zalimdirler. Allah da zalimleri bilendir.
Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu
Evet, onlara de ki, Yahudiler, siz o kaçtığınız ölümden kaçmakla kurtaramayacaksınız. Kim olursa olsun. Kaçtığınız ölümden kurtulamazsınız. Bir gün gelir sizi yakalayacak.
fe innehu mulâkîkum
Ve innehu mulâgîküm. O sizi bir gün yakalayacak. Böyle kafil kafil hep bize bu safhada yaşayıp giderken bir de bakacaksınız ki Azrail dikilmiş önünüze.
sümme turaddûne ilâ âlimil gaybi ve şehâde
Sümme türeddûne ilâ âlimil gaybi ve şehâde. Ne olar sizi o Azrail yakaladı mı? O zaman alırlar sizi melekler, inanmadığınız aleme götürürler. İnanmadığınız aleme gittiğiniz vakitte inandığınız alemi de görüyorsunuz. Dünyada yaşadın, nasıl yaşadın? İyiliklerinle, kötülüklerinle, isyanlarınla, zulümlerinle, bütün hayatının yaşamını da göreceğiniz bir güne getirileceksiniz. Bu hayatınızın, dünya hayatınızın karşılığındaki Allah'ın tehdit ettiği azapları da göreceksiniz. Bir dünyaya bakarsın, o hayat nelerle sona ermiş, hayatın nelerle sona ermiş, sonsuz hayat da nelerle başlıyor. O da sonsuz hayat. Dünya hayatında darlanınca bir insan tamamen ağaçsızlanınca ya ölüp kurtulurum düşünür. Ama orada ölüp kurtulurum diye bir şey kalmıyor. Ölüm yok. Onun için onlar her an ölüm, her nefes ölüm arıyorlar ama ölüm de arkaya kalmış oluyor. Siz red olursunuz alemi gaybe, yani bilmediğiniz aleme gidersiniz, bildiğiniz alemde gözünüzün önünde. Bir tarafta yaptıkların, yaşandın, bir taraftan da yaşandığının karşılığındakiler.
feyunebbi'ukum bimâ kuntum ta'melûn.
Evet, o vakitte de biz size yaptıklarınızı gösterir, haber verir. O yaptıklarınızın karşılığındaki mükafat veya cezalarınızı da size göstereceğiz.
Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'a.
Evet. Tabii ki Cuma ayetin suresini Cuma günü okumaya başladık. Ama buraya kadar geldik. Cenab-ı Hak <clears throat> ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım. İzâ nudiye lis-salâh, namaza çağrıldığınız vakitten min yevmil cumuati, Cuma gününde fes'avu ila zikrillah, Allah'ın zikri, Allah'ın emrettiği namaza koşun diyor Cenab-ı Hak. Bu ikinci ibadete koşma emridir. Tekitli bir ibadettir Cuma günü. Tabii ki Cuma <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den hicret edip Kuba'ya bir hafta kalıp, bakın Peygamberimiz hemen gidince ilk derdi kendi barınacağı değil, evvela Kuba Mescidini hazırlamışlar. Orada Resul-i Ekrem Efendimiz ayaklarıyla kerpiç çamurlarını çiğner, arkasında kerpiçi verirler, o da kedirir, Kuba Mescidi'nin duvarında kerpiçleri yerleştirir. Orada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir taraftan <clears throat> efendim çıraklık yapıyor, bir taraftan da usta caminin duvarlarını yapıyor idi ve yaptı. O bir Allah'ın ihsanıydı. Bu zalimler, bu Vehhabi denilen toplumlar, bunlar da <clears throat> İslam'a karşı az düşman değildir. Onlar hep sokak kaldırdı, atlı yıkılmadı. Çıkarmışlar bir iş, işte insan eli sürtmüyor de kafir olur, müşrik olur. Ama bundaki gaye İslami eserleri kaldırmak. O <clears throat> Medine'de bütün sahabilerin türbeleri çok muazzamdiler.
Hanım erkek her sahabenin türbesi vardı. Onları yıkmak için ha türbeye el sürmek kafirdir dedi. Onu Efendi sağ söyleyeyim yanına oturmak şirktir dediler. Tozları koydular. Cenneti Baki'deki türbeleri hep yıktılar. Tozlarla yıkmışlar onlar. Niye? O sahabilerin isimlerini de unutturmak için. Öyle düşman ki Müslümanın dünyada isminin bile kalmasını tahammül edemeyen Allah'ın düşmanlarıdır bunlar. İşte Cenab-ı Hak <clears throat> tabii ki Medine'ye gitmeden Mescid-i Cuma denilen Ranine Vadisi'nde Peygamberimiz gene etraftan böyle taşlar topladılar. Onun etrafına taş düzdüler. Sayılar hakkında pek bilgi yok ama 45 kişi olduklarını Kuba'dan Resulullah ile refakatle <clears throat> Medine-i Münevvere'ye yola çıkmışlar. Orada bir ağacın altında oturmuşlar. Oturunca Cebrail aleyhisselam gelip bu ayet-i celileyi Resulullah'a tebliğ etmiş. Ya eyyühellezine amen. Ey iman eden kullarım. İzâ nudiye lissalâti min yevmil cum'a. Cuma günü namaza çağrıldığınız vakitte fes'av, koşun ila zikrillah. Namaza koşun. Ama koşun. Bu ayet-i celile tabii ki <clears throat> en son cumaya çağrılmak için ikinci ezan koymuşlar. Birinci ezanda insanlık cuması için hazırlığını yapıp muhakkak hutbe okumadan camiye girmesi gerekir. Cuma günü <clears throat> tabii ki hutbeye başlamadan cemaatin camilere girmesi gerekir. Camiye girdikten sonra da hutbeyi dinleme mecburiyeti vardır. Hutbede daima ilmihaldan bahsedilir, yani güncel ilimler anlatılırdı.
Şimdi biz rastgelesiye bir şeyler okuyoruz, anlatıyoruz ama öyle değil. Dünyadan insanlık nereden nereye geliyor, nereye gidiyor, neler kayboluyor, neler eksik kalıyor. Bir hafta kontroller yapılır, o eksiklikleri insanlığa anlatılır veyahut da <clears throat> düşman İslam'a karşı hazırlanmışsa o düşmana karşı alınacak tedbirler hutbesi okunur. Onun hutbeye başlayınca onu dinlemek gerekiyor ve o insan hutbe esnasında hiçbir şeyle meşgul olamayacağı gibi zikrullah ile bile meşgul olması yasaklanmıştır. Tazim, hürmet, tabii ki aslında hutbeye dinlemeye oturan insanlar hadi bakalım sırtını öteye çevir, beriye çevir. Sıhheti olan insanların hiç olmazsa sıhhat imkanına göre o kıbleye karşı oturması gerekir. Köşeler, arkalarda böyle direklerde yaşamayı, yaslanmayı haram kılmış bir ama. Namazdır. Namazda yaslanmak neyse, hutbeyi dinlerken de yaslanmak odur. Namazda nasıl hiçbir hareket olmazsa, hutbeyi dinlerken de hiçbir hareket olmaz. <clears throat> Peygamberimiz çakıllar üzerine namaz kılarken parmağıyla çakılıp bir taraftan o bir tarafa çevirirse fakat lega. O hutbesinin sevabını yok etmiş, silmiştir. Yanındaki arkadaşın yanlış iş yapıyor da sus derse ona da sus demeye hakkın yok. Onun için hutbe esnasında hutbeyi iki rekat namaz olarak kabul edip öyle dinlemek gerekiyor. Evet. <clears throat> Fessev ilâ zikrillah ve zerul bey' alışverişinizi de terk edin. O ikinci ezan okunduğu andan itibaren yapılan alışverişler haramdır. Ne zamana kadar? Cuma namazı bitinceye kadar. Ve zerul bey alışverişi terk edin.
Zâlikum hayrun lekum
Zâlikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun.
in kuntum ta'lemun.
Eğer ilminiz varsa sizin için hayırlı olanı bu.
Ve izâ kudiyetis salâtu.
Evet.
Namaz tamamlandığı vakitte
Fenteşir.
fenteşirû fil arz. Yeryüzüne yayılın. Bak Allah Teala haydi bakalım bir gününüzü tatil günü gezin, dolaşın. Hayatta kulun Efendi Cenab-ı Hak bir gününü boş geçirmeye müsaade etmez. Allah'a göre tatil günü yok. Allah'a göre kulun çalışması gerekiyor. Ama aciz kudreti yoksa ibadet ile meşgul olması gerekiyor. O yüzden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını çokça okuduysa hocalar, gününü böler, birisini <clears throat> komşuların işleriyle geçirir, ötekisini insanların, ötekisi İslamların, üçte bir kendisini ayırdığı bir günün payını da onu da böler. Gene <clears throat> kendisine ait olan kullandığı gününü ibadetle geçirir. Ondan sonra geri kalanı gene İslamiyet için kullanırdı. İzâ kudiyetis salâh, namaz tamamlandığı vakitte fenteşirû fil erzi, yeryüzüne yayılın. Vebteğû min fadlillah, Allah'ın ihsanını talep edin. İhsan rızktır. Gezin, helalından rızkınızı talep edin. Helalından rızkınızı talep edin. İmkanına göre, bedenin gücüne göre rızk talep edecek. Hadi gidelim nasıl çalışmadan, şimdi dünya oraya gelmiş. Çalışmadan nasıl geçineceğiz? Kadın erkek herkesin derdi bu. Onun için Halik'e kul olmanın yerine mahlukun kulluğunu tercih ederler. Mahluka kulluğa başladığın vakitte bu sefer Halik'e karşı kulluğunu eda edemezsin. O zaman mahluk nasıl isterse öyle yaşayacağız.
Vezkurullaha kesir.
Vezkurullâhe kesiren, yeryüzüne dağılın ve Allah'ı zikredin.
Lealle.
Leallekum tuflihun. Niye? Felaha, dünya ahiretin kurtuluşuna eresiniz diye.
Ve izâ ra'av ticareten.
Ve izâ ra'av ticareten ev lehven infezzû ileyhâ. Tabii ki insandır, sahabidir, insandır. Onları da bize de birer örnek verir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Mekke'de kuraklık devri, tabii ki <clears throat> yiyecek içecek maddeleri tamamen fazla bitmişler. Kervanlar Şam'a gitmişler. Şam'dan aldıkları yiyecek iaşelerini pazara satmak için kervanlar gelince bu sefer <clears throat> kervanlar geldiğini duyurmak için çalgı çalardılar. Kervanlar ki halk duysun, artık pazara mal geldi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbeye çıkınca kervanlar da geldi. Çünkü o bir anda da yetişip alamazsan sonra bir daha bir ay sonra gelecek, pazar açılacak. Orada sahabilerden <coughs> pazar açıldı sedasını duyanlar pazara gittiler. <coughs> İnfazzu ileyha. O senin etrafından dağıldılar ve terekkûke kaima. Seni orada arakta yalnız bıraktılar. Çok az insan kaldığı için seni orada ayakta yalnız bıraktılar.
Kul ma indallahi.
Kul ma indallahi hayrun minel lehvi ve min ticaret. Onlara de ki Allah'ın katında sizin için Allah'ın verecekleri daha hayırlıdır. Yani oraya gitmeseniz Allah rızkınızı bir yerden gönderecekse. Kul ma indallah, Allah katında olanlar hayrun minel lehv. O çalgı seslerinden daha hayırlı. Tabii ki <clears throat> ticaret kervanlarının çoğu katil insanlar, kafirler. Onların ilanları şarkısız çalgısız olmazlar. Ama Allah katındakileri hayrun minel lehvi ve ticaret. Sizin için o ses, çalgı seslerinden ve ticaretinizden daha hayırlıdır.
Vallahu hayrur razikin.
Vallahu hayrur razikin. Allah Celle Celaluhu rizk verenlerin hayırlısıdır. El Fatiha.